Emirgan'a geldik, hoş geldik. Yerinde dur, orada bir dur. Maalesef bisiklet yolunu yayalar da kullanıyor ama biz de onların yolunu kullanacağız. Her şey karşılıklı.
Ya 5-10 dakika değil ya, yarım saat.
95 kilometre geride bıraktık. Bugün de 100'ü devireceğiz herhalde. Kuşlar. Kuşlar var. Aa, benim köpekler bunlar lan. Ne yapıyorsun burada? Gel. Ne yapıyorsun burada aslan? Ha? Ne yapıyorsun burada? Gölgede. Aha. Aslan kral. Evet, Emirgan sahilde böyle balıkçılar balık tutay. Burada mı?